Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay.
Kayıt! Karma sınıf bir Amerikalı, iki İngiliz, üç Norveçli ve bir Türk öğrenciyle dersinizi hazırdır hocam.
Güzel, otur. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz senelerde Türkiye'de çapkınlık ve hovardalık üzerine eğitim veren bir kurumduk. Başımıza bir iş geldi. Neden böyle oldu? Biz de bilmiyoruz. Bu kadar büyütülecek bir mesele miydi? Onu da bilmiyoruz. Neyse, devletimizi, milletimizi seviyoruz. Şimdi sağ olsun Serkan arkadaşımızın abisinin yanına kendimizi zor attık. Kendisi yardımcı oldu, kılık kıyafet. Teşekkür ediyoruz tekrar Serkan'cığım. Amsterdam'dayız, Hollanda'da. Eğitimin dili, dini yok. Bizler birer eğitim neferiyiz. Bundan sonra Türkiye'de sizler gibi çalışacak, Türkiye'ye girecek arkadaşlara Türkiye'yi öğreteceğiz, Türkçeyi öğretmeye çalışacağız. İlk dersimizin konusu arkadaşlar, taksiciyle nasıl konuşulur Türkiye'de? Evet, diyelim ki farz-ı misal, misilleme veriyorum. Anderson kalk bakalım. Diyelim ki Taksim'de gece dışarı çıktın. Taksi lazım oldu. Hava alacaksın, bir tur atacaksın şöyle İstanbul'da bir gezeyim diyorsun yani. Ve taksici geldi, kapıyı açtın, içeri girdin. Ne dersin taksiciye?
Ne derim? Merhaba derim.
Merhaba dersin.
Merhaba derim. Nasılsınız derim. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim derim.
Çok güzel. Otur. Evet, sen taksiciye merhaba dersen, taksici de sana merhaba der. Ama taksicinin merhabası yüz milyondan başlar. Arkadaşlar, en önemli detayı öğretiyorum. Taksiye bindiğiniz anda söyleyeceğiniz şey Türkiye'de. Yazın. Gündüz açıyor mu dayı? Neymiş?
Gündüz açıyor mu dayı?
Evet. Gündüz açıyor mu dayı? Arkadaşlar, bindiniz taksiye. Diyelim ki Abide-i Hürriyet'ten Taksim'e gideceksiniz. Ne dersin Skoç?
Lütfen beni direkt Abidiye Hürriyet'e götürün.
Harika. Taksici istersen bir de elinden tutsun senin. Abide-i Hürriyet'te Taksim'de şöyle bir gezin. Olur mu? Olmaz. Beni Taksim'e, Abide-i Hürriyet'e götürün demek ne demek? Ben Abide-i Hürriyet'i bilmiyorum demek. Arkadaşlar, acil çözümü söylüyorum. Hemen taksiciyle sohbete gireceksiniz. Diyeceksiniz ki taksiciye, bilmiyorsanız yol boyunca sanki biliyormuş gibi yolu. Bu bina yeni mi yapıldı ya? Tekrar.
Bu bina yeni mi yapılıyor?
Şu yolları da yapamadılar gitti.
Şu yolları da yapamadılar gitti.
Çok güzel. Şimdi bu sizi bir dönem kurtarır taksinin içinde. Fakat Skoç, mesela senin için söylüyorum. Senin şu imajınla sen ben Türk'üm mesajını veremezsin. Akeza bu hepiniz için geçerli. Anlatabiliyor muyum? Onun için de taksiciyle sohbet etmeniz lazım yol boyunca. Taksiciye yanaşmanız lazım. Sohbet sırasında da yazın şu cümleleri kullanacaksınız. Unutmayın. Dayı, işler nasıl? Hep beraber.
Dayı, işler nasıl?
Araba senin mi yoksa şoförün mü?
Araba senin mi yoksa şoförün mü?
Kriz etkiledi mi?
Kriz etkiledi mi?
Sadece sizi değil, herkesi etkiledi.
Sadece sizi değil, herkesi.
Arkadaşlar, oradaki herkesi çok önemli. Bunu atlamayalım. Taksiciden yanaymış gibi göstereceksiniz ki sadece sizi değil, herkesi etkiledi. Sonrası koç. Sadece sizi değil, herkesi etkiledi. Repeat after me.
Herkes ikinci
Evet. Evet. Olur, o da olur. Evet arkadaşlar, sorusu olan var mı?
Hocam e, Taksim'den binsek Anadolu yakasına gitmek istersek e, köprü parası bize mi ait?
Çok güzel Sanchez. Taksim'den Anadolu yakasına geçmek isterseniz köprü parası bize mi ait? Normalinde bize ait. Ama Türkiye'deki taksilerin üzerinde adres yazar. Baktın ki taksi karşı tarafa Anadolu yakasına gidiyor. Sıkı bir pazarlıkla, kıran kırana bir pazarlıkla arkadaşlar diyeceksiniz ki usta nasıl olsa sen Anadolu yakasına geçiyorsun. Bari boş gitme. Taksimetre benim olsun, köprü senin olsun. Neymiş? Taksimetre benim, köprü senin.
Taksimetre benim, köprü senin.
Hep beraber taksimetre benim, köprü senin.
Taksimetre benim, köprü senin.
Taksimetre benim, köprü senin.
Taksimetre benim, köprü senin.
İşte bunu istiyorum, bunu istiyorum. Haftaya kesik konuşmayı, kes konuşmayı. Evet. Önümüzdeki hafta arkadaşlar taharet nedir? Taharet bezi nedir? Ee, ibrik, sürahi, bütün bunlardan bahsedeceğiz. Çıkabilirsiniz. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay. Bu şarkıyı ezberlet Serhat bunlara. Lay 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 lay.
Lay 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 la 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 lay lay.